Merhaba arkadaşlar. İnorganik bileşikleri bitirmiştik. Şimdi organik bileşiklerden başlıyoruz. Organik bileşikler karbonhidratlar, yağlar, proteinler, enzimler, vitaminler, nükleik asitler. İlk olarak arkadaşlar karbonhidratlarla başlayacağız. Öncelikle organik bileşik nedir? Onun tanımıyla bir başlayalım. Organiğin inorganikten farkı nedir? Organik bileşikler yapısında karbon ve hidrojen elementlerini bir arada bulundurur. Organik bileşikler inorganik bileşiklerin aksine canlılar tarafından üretilir. Besinlerle alınan organik bileşiklerin çoğu hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olduğundan sindirilerek kana geçer diyoruz. Bazı karbonhidratlar ile protein ve nükleik asitler polimer adı verilen büyük moleküllerdir. Polimer dediğimiz bu büyük moleküllerde monomer adı verilen birbirinin aynı ve benzeri yapı taşlarının birleşmesi neticesinde oluşur diyoruz. Bakın buraya arkadaşlar monomerler yani basit birimler, mono Latince'de bir demek. Yani bir, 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 bir yapı taşları bir araya gelmiş. Bunların hepsi bir araya gelip bağlanmış ve bağlandıktan sonra polimerleri oluşturmuş arkadaşlar. Tamam mı? Burada da yine monomerler bir araya gelip polimerleri oluşturmuş. Bu olaya da polimerleşme adını veriyoruz. Peki monomerler yani bu bir birimler, basit birimler dehidrasyon tepkimesiyle oluşuyormuş. Dehidrasyon dediğimiz ne? Şimdi biyolojide arkadaşlar hidra, hidro gibi gördüğümüz zaman direkt su olduğunu anlayacağız. Su. De biyolojide çıkartmak anlamında. De çıkartmak anlamında dehidrasyon, hidra suydu, suyun çıkışı olmuş oluyor. Bakalım monomerler bağlanmış, polimer oluşmuş. Bu esnada su çıkışı olmuş. Su çıkışına dehidrasyon diyoruz dedik. Tam tersine arkadaşlar polimerlerin su ile parçalanmasına bakın hidro su demekti. Liz biyolojide parçalama demek. Hidroliz su ile parçalandığında polimerler monomerlere dönüşüyor. Su ile parçalanmasına arkadaşlar hidroliz adını veriyoruz. Bir de burada bakalım iyice otursun. Polimer büyük moleküller su ile parçalanmış. Bakın hidroliz su ile yıkım olmuş ve monomerlere yani küçük moleküllere, yapı taşlarına dönüşmüş. Bir de burada bakalım monomerler bir araya gelmiş arkadaşlar. Şu şekilde bir araya gelmişler. Bir araya geldikleri zaman her bağdan bir molekül su açığa çıkmış. Suyun çıkışı yani dehidrasyon olmuş. Geçtik. Bu da önemli bilmemiz gereken bilgilerden biri.
Besinlerin vücutta kullanılış sırası bize sorulabilir ya da açlık durumunda kullanım durumu sorulabilir. İkisi de aynı. İlk etapta arkadaşlar karbonhidratlar, sonra yağlar, sonra proteinler. O nedenle hemen diyete başladığımızda kilo vermiyoruz. Önce karbonhidratlar kullanılıyor. Sonra birkaç gün sonra kilo vermeye başlıyorsun, yağlar ve en son artık proteinler kullanılıyor diyoruz. Aslında ama en çok enerji verenden en az enerji verene doğru sıralayın dendiğinde en çok enerji veren yağlar, sonra proteinler, sonra karbonhidratlar şeklinde gidiyor. En çok enerji veren yağlar ama parçalanması zor olduğu için birinci sırada kullanılmıyor arkadaşlar. En az enerji vereni ilk kullanmış oluyoruz diyoruz. Genel olarak yapıya katılma sırası protein, yağ, karbonhidrat şeklinde ve beyinde yapıya katılma sırası da yağ, protein, karbonhidrat şeklindedir diyorum. Karbonhidratlar yapılarında karbon, hidrojen, oksijen atomu bulunuyormuş. Karbonhidrat, bunun arkadaşlar Türkçesi sulu karbon olarak geçiyor. Sulu karbon diyoruz. Hemen yerleştirelim şuraya. Türkçesi sulu karbon diyorum. Peki Türkçesi sulu karbon olduğuna göre arkadaşlar, Türkçesi sulu karbon dedik. Türkçesi sulu karbon olduğuna göre yapısında hem su bulunacak hem de karbon bulunacak. Peki yapısında hem su varmış hem karbon varmış yapısında. O halde bakın şuradaki formül karbonhidratın formülünü oluşturmuş oluyor. Yapısında hangi elementler var? Karbon, hidrojen, oksijen elementleri var. O halde Türkçesini bilirsek sulu karbon olduğunu oradan çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliriz, öğrenebiliriz. Bitkiler tarafından fotosentez ile üretiliyormuş karbonhidratlar. Özellikle glikoz hemen aklımıza gelecek fotosentez deyince glikoz zaten en önemli karbonhidratlardan biridir diyorum. Peki başka bakalım yine fazlası yağ dönüştürülüyormuş. Karbonhidrat yedin, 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 yedin. Bir müddet sonra fazlası yağ dönüştürülerek depo ediliyor ve şekerler aralarında, bu çok önemli, glikozit bağıyla bağlanıyormuş arkadaşlar. Bunu bilmem gerekiyor. Şekerlerin aralarındaki yaptığı bağ glikozit bağı diyoruz. Şurası önemli diyorum. Şimdi peki görevleri neymiş? Bir de ona bakalım. Kalemini kullanamayacağım anlaşılan. Görevlerine bakalım. Canlılar tarafından birinci sırada enerji verici olarak kullanılıyorlarmış. Nükleik asitlerin DNA, RNA, ATP'nin yapısına katılıyorlarmış. Lipid ve proteinlerle birleşerek hücre zarının yapısına katılıyorlarmış. Bitkilerde hücre çeperinin yapısına katılıyorlar diyoruz. Bakın karbonhidrat deyince direkt otomatikman aklınıza şeker geliyor.
Ve arkadaşlar sonu ozla biten her şey genel olarak karbonhidrat olarak bileceğiz. Ozmo, ozmo, ozmo o örnekten aklımıza gelebilir. Bir de bakın bütün bu şekerli şeylerin yanında hamur işleri, şekerli şeyler hepsi karbonhidratlar grubuna girer diyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Karbonhidratlar kaça ayrılır? Bu çok sorulan bir soru. Karbonhidratlar 3'e ayrılır. Monosakkarit, disakkarit, polisakkarit olmak üzere. Mono 1 demek, bir şekerliler, 2 demek, 2 şekerler ve çok şekerler olmak üzere. Monosakkarit monomer yani yapı taşı olmuş oluyor. Dolayısıyla monosakkaritler sindirilmeyecek. Disakkaritler iki tane monosakkaritten oluştuğu için sindirilecek. Polisakkarit çok sayıda monosakkaritten oluştuğu için tabii ki sindirilmek zorundadır diyoruz. Monosakkaritler aslında üçe ayrılıyor. Triozlarda var ama onu almıyoruz. 5 karbonlar ve 6 karbonlar olmak üzere ikiye ayrılır diyoruz. Peki bu 5 karbonlu neymiş? Bakalım. Bu 5 karbonlu dediğimiz arkadaşlar riboz ve deoksiriboz olmak üzere ikiye ayrılıyormuş. Bakalım onun detayına da. Monosakkaritler. Karbonhidratların monomeri yani en küçük birimleridir. Hücre zarından geçebilecek büyüklüktedirler. Daha küçük şekerlere parçalanamazlar. Zaten bunlar yapı taşı. Yıkımları solunum veya fermentasyonla olabilir. Yapılarında glikozit bol bulunmaz. Bunlar çünkü zaten bir birim yapı taşı. Karbon sayıları 3 ila 8 arasında değişebilir. Suda çözünür ve tatlıdır. Üretimleri fotosentez ve kemosentezle olabilir. Glikoz hemen aklıma geliyor yine. Özellikleri korunarak hücrelerde depolanamazlar diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Şu triozlardan bahsetmeyecektik. Şunlardan bahsedecektik. O halde monosakkaritler ikiye ayrılır dedik. 5 karbonlar, 6 karbonlar. 5 Latince'de penta demek olduğu için 5 karbonlara pentozlar diyoruz. Pentozlar arkadaşlar riboz ve deoksiriboz olmak üzere ikiye ayrılır. Riboz RNA'nın şekeridir. RNA'nın ve ATP'nin yapısına katılır. Bakın sonları hep oz. Deoksiriboz DNA'nın yapısına katılıyor. Bakalım şimdi riboz ve deoksiriboz farkına, sonra buraya dönelim yine. Şuraya bir bakın arkadaşlar. Ribo 5 karbonlu dedik ya bunlara. İkisinin karbon sayısına da bakalım. Evet, ikisi de 5 karbonlu. Bir su molekülü var dedik ki içinde. Bakın bunun 5 ile çarpılmış hali. H10O5 dedik. Bakın H10O4 dedik. Bir tane oksijeni eksik. Biyolojide çıkartmak ne demekti? D.
demekti. Oksi, oksijen demekti. Oksijeni çıkartılmış olan yani eksik olan riboz demek. Ribozla aynı, oksijeni eksik olan riboza da deoksiriboz adı veriyormuşuz arkadaşlar. Bir de 6 karbonlulara geçelim şimdi. 6 karbonlar arkadaşlar 3 tane. Fruktoz, glikoz, galaktoz olmak üzere. Fruktoz, frukagazozdan yani meyveli gazozlardan aklınıza gelsin. Meyve şekeri olarak da bilinir. Üretici bitkiler tarafından üretilir. İnsanlar fruktozu glikoza dönüştürerek kullanır. Tatlılık derecesi en yüksek olan şekerdir diyoruz. Glikoz dediğimiz şeker üzüm şekeri ya da kan şekeri olarak da biliniyor arkadaşlar. Üretici canlılar tarafından üretiliyor yani fotosentez, kemosentezle. Canlılar enerji elde etmek için ilk sırada kullanıyormuş bunu. Ve kanda ölçülebilen tek şeker olduğundan kan şekeri olarak da biliniyormuş. Mesela kanda şeker miktarı eğer yüksekse hiperglisemi, eğer kanda şeker miktarı eğer düşükse hipoglisemi olarak adlandırılıyor. Peki sinir hücreleri bir de sadece glikozdan enerji elde ediyor. Bu nedenle biri bayıldı mesela. Hemen ilk sorulan soru aç mıydın denir ve bir şeyler yedirilmeye çalışılır mesela. Çünkü açlık sırasında bayılmamızın nedeni sinir hücrelerinin yeterli glikoz bulamayışıdır diyoruz. Bir de galaktoz var arkadaşlar. Bitkisel ve hayvansal organizmalarda bulunuyormuş. Memeli hayvanlar vücutlarına aldığı glikozu galaktoza çevirip bu sayede süt elde ediyorlar. Elde edilen galaktoz disakkarit üretiminde kullanılır diyoruz. Bakalım şimdi disakkaritlere. Disakkaritlerin diğer adı çifte şeker. Hani iki tane monosakkaritten oluşuyor ya. İki molekül monosakkaritin dehidrasyonu sonucunda üretilir. Bu sırada glikozit bağı kuruluyor. Bakın iki tane monosakkarit bağlandı. Bir disakkarit oluştu ve bu esnada bir molekül su açığa çıktı. Bunlar şimdi iki tane monosakkaritten oluştuğu için hücre zarından doğrudan geçemiyorlar. Sindirilmeden de direkt kana karışamıyorlar. Sindirilmek zorundalar arkadaşlar. Glikozla glikoz bağlandı. Maltoz artı su. Bakın normalde bir de şunu söyleyeyim, özellikle oldukça önemli. Şimdi bunları alt alta yazdık. 6 karbonlu monosakkaritleri glikoz, fruktoz, galaktoz alt alta yazdık. Ama bu fruktozun yanına gidip fruktoz ya da galaktoz yazamam. Bunların üçü de her biri sadece glikozla bağlanıyor. Asla birbirleriyle ya da farklı bir molekülle bağlanamıyorlar. Sadece glikozla bağlanıyorlar. O halde bunları 3 kere bir alt alta yazdım. Yazdıktan sonra yanına hep glikozu ekleyip bağı o şekilde yapıyorum. Glikozla glikoz birleşmiş maltoz, arpa şekeri. Glikozla fruktoz birleşmiş sükroz, diğer adı da sakkaroz, çay şekeri.
Glikozla galaktoz birleşmiş, laktoz yani süt şekeri oluşmuş. Bu süt şekeri olduğu için hayvansal, çay şekeri olduğu için bitkiden şeker pancarını elde edildiği için bitkisel, arpa şekeri zaten bitkisel kaynaklıdır diyoruz. Bakalım tekrar maltoz, glikoz artı glikoz, maltoz artı su oluşuyordu. Arpa da bulunuyordu. Arpa şekeri olarak da biliniyordu. Sükroz, diğer adı çayımızın içine attığımız bu şeker, en yaygın disakkarit. Şeker pancarı ve şeker kamışından elde ediliyordu. Glikoz ve fruktozun birleşmesinden oluşuyordu. Laktoz, bazı insanlar laktoz alerjisi vardır. O yüzden laktozsuz sütler tercih eder mesela. <coughs> Laktoz, bir molekül glikoz ile bir molekül galaktozun glikozit bağıyla bağlanması sonucu açığa çıkıyormuş. Hayvanların sütünde bulunuyor. Memeli hayvanların sütünde yavrular için müthiş bir karbonhidrat kaynağıdır diyoruz. Bir de polisakkaritler var arkadaşlar. Yani kompleks şekerler. Çok sayıda monosakkaritin dehidrasyonu ile oluşan büyük moleküllü karbonhidratlardır. Çok sayıda monosakkarit bir araya geliyor. Polisakkaritler oluşuyor ve N-1 de su oluşuyor bu esnada. Şu bağın adı da glikozit bağı. Çok önemli. Monosakkaritleri bağlayan bağ, yani karbonhidratlarda bulunan bağ. Arkadaşlar glikozit bağı. Glikozlar bağlandı. Hepsinde, polisakkaritlerin hepsinde sadece glikoz bağlanır. Diğer disakkaritlerden ya da monosakkaritlerden hiçbiri bağlanmaz arkadaşlar. Bunu unutmayalım lütfen. Hücre zarından geçemiyor büyük moleküller. Sindirilmeden kana karışamıyorlar büyük moleküller. Üretimleri dehidrasyon sentezi, yıkımları ise su ile parçalanma yani hidroliz şeklinde olur diyoruz. Şurada 50 tane glikoz bağlanırsa N-1 su yani 49 molekül su açığa çıkacak. Bağ sayısı su sayısına eşit diyoruz. Polisakkaritler iki çeşit. Bir yapıya katılan polisakkaritler yani yapısal polisakkaritler. Ayrıca depo edilen, canlarda depo edilen polisakkaritler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Yapıya katılanlar kitin ve selüloz, depo edilenler de nişasta ve glikojenmiş. Selüloza bakalım. Yapısal bir polisakkarit bitkilerin hücre çeperinin yapısına katılıyor. Yani bitkide bulunan yapısal bir polisakkarittir diyoruz. Selüloz bitkinin hücre çeperinin sert ve kuvvetli olmasını sağlıyor. Suda çözünmüyor selüloz. İnsan ve hayvanlarda da selülozu sindirecek enzim bulunmadığı için selüloz sindirilemez diyoruz. Ancak Selüloz bağırsaklardan mukus salgısını uyardığı, mukus da besinlerin bağırsaktaki hareketini kolaylaştırıp kabızlığı önlediği için selülozun sağlıklı bir diyette yer alması önemlidir. Bu nedenle insanlar detoks yapıyor mesela. Detoksta sadece bu bitkilerle olan beslenme oluyor. Niye? Sindirilmiyor. Sindirilmediği için de bağırsak temizliğinde bağırsakları tamamen temizleyip atık maddelerin dışarı atılmasını sağlıyor. Selülozun yapısında yer alan glikozlar arasındaki bağlar hayvanlar tarafından üretilen herhangi bir enzim tarafından parçalanamıyor. Ot yiyen hayvanlar ve termitler gibi böceklerin sindirim sistemlerindeki mikroorganizmalar selülozu parçalıyor. Dolayısıyla bu canlılar selülozdan faydalanmış oluyorlar. Ayrıca bu canlıların mesela işte ot yiyen inek mesela bunların hem geviş getirme, hem diş yapıları, işte hem bağırsak uzunlukları gibi adaptasyonları da var tabii ki. Otu sindirebilmek adına, sindirim tam olmasa da. Bakalım, selüloz dedik, kitin dedik. Yapısında azot bulunan tek karbonhidrat. Diğeri bitkiseldi selüloz, bitkisel, bitkide bulunan yapısal polisakkariti. Kitin de hayvanda bulunan hayvansal, yine yapıya katılan yapısal bir polisakkarit arkadaşlar. Yine çok sayıda glikozun bağlanmasından oluşuyor. Böcek, örümcek, kabuklular bunların gibi eklem bacakların dış iskeletini oluşturuyor. Bir kısmında daha sert, bir kısmında daha yumuşak. Bunun nedeni kalsiyum karbonatla ne derece birleştiğine ile alakalı. Suda çözülmüyor hiçbir şekilde. Ayrıca mantarların da hücre çeperinin yapısında bulunuyor. Ayrıca saf kitin sağlam ve esnek olduğu için de ameliyat ipi olarak kullanılıyor. Eskiden ameliyat ipini aldırmaya gel işte dikişlerini alalım derlerdi. Artık öyle bir şey yok. Artık bu iplikler ameliyat yarası geçtikten sonra kendi kendiliğine ortalıktan kayboluyorlar, yok oluyorlar. Yapısal polisakkaritlerden sonra bir de depo edilen polisakkaritler varmış. Bunlar bitkide depo edilen nişasta ve hayvanda depo edilen glikojen var. Bitkide depo edilen nişasta glikozun bitki hücrelerindeki depo şekli. Hücredeki lökoplastlarda üretiliyor ve depolanıyor. Ayrıca kök, gövde, yaprak, tohum gibi bitki kısımlarında da depolanıyor. Ayrıca insan ve hayvan hücrelerinde üretilmiyor. Çünkü bunlar bitkide oluyor dedik. Fakat sindirim sistemlerinde hidroliz edilerek yani suyla parçalanarak glikoz birimlerine ayrılıp kana geçiyor. Mesela patatesi yedik, oradaki nişastayı aldık, vücudumuzda parçalanıyor, oradan kana geçiyor. Çünkü hayvanların sindirim sistemlerindeki enzimler hidroliz reaksiyonları ile glikoz monomerleri arasındaki glikozit bağları parçalar. Suda yeterince çözülmüyor. Nereden aklıma gelse mısır nişastasına güzel muhallebi yapılır mesela. Suda çözülmediği için.
Glikojen dedik. Glikozun fazlası bakterilerde, arkelerde, mantarlarda ve hayvan hücrelerinde glikojene dönüştürüp depo ediliyor. O yüzden bu depo ediliyor ama hayvanlarda depo edilen bir polisakkarit. İnsanlar besinlerle vücuduna aldığı glikozun fazlasını daha çok karaciğer ve çizgili kaslarında glikojen şeklinde depo ediyorlar. Kas hücrelerindeki glikojen depoları sadece kas hücreleri tarafından tüketiliyor ve kana verilmiyor. Karaciğerdeki depo glikojen ise gerektiğinde glikoza dönüştürülerek kana veriliyor arkadaşlar. Glikojen memeli bir hayvanın kanında bulunmuyor diyoruz. Şimdi peki bunların hepsi glikozdan oluşuyor demiştik. Hepsi glikozdan oluşuyorsa nasıl birbirinden farklı oluyorlar? Bakın bağlanma şekilleri farklı. Bağlanma şekilleri farklı olduğu için de bunlar da birbirinden farklı oluyor. Yoksa hepsinin tek oluşturan yapı arkadaşlar glikoz. Bakın bu glikojen, bu selülozu oluşturmuş. Bu dairesel yapı da nişastayı oluşturmuş arkadaşlar. Şurada bir kere daha bakalım. Polisakkaritler depo ve yapısal olarak ikiye ayrılıyordu. Depo olanlar bitkide depo edilenler nişasta, hayvanda depo edilenler glikojen, yine bitkide yapıya katılan hücre çeperinin hücre duvarının yapısına katılan selüloz, yine hayvanda yapıya katılan, hayvanda iskeleti oluşturan, böceklerin dış iskeletini, mantarın yapısını oluşturan kitin diyoruz ve bağlanma şekilleri farklı olduğu için bunlar birbirinden farklıdır diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki konuda yağlarla devam edeceğim.